Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bir ton oyuncu arayacağımız için en azından bir gözlemci daha takıma katmaya karar verdim. Çünkü şu anda personele bakarsak sadece bir tane baş gözlemcimiz var. Onda zaten pek iyi olduğunu söyleyemem. Hem oyuncu hem gözlemci. Ee, yaklaşık bir on on beş tane futbolcuyu gözlemleyeceğim için tek gözlemci yetmeyecek. Ben de e, oyuncu potansiyeli değerlendirme ve yetenek değerlendirme özellikleri yüksek olan personellerle anlaşmaya karar verdim. Şimdi onlara bakacağım. Ne kadar para istiyorlar? Ne yapıyorlar? Şimdi burada iki tane var. Bir Willie Wordsworth diye bir arkadaş. Özellikleri daha iyi. Biraz daha fazla para istiyor ama imzalanabilir. Sözleşme süresini uzatıyorum ki daha az maaşa kabul edebilsin. Biraz inatçı çıktı. Bayağı inatçı çıktı. yüz elliye kapayalım bunu. Bu arkadaş geldiği takdirde demin e, listeye koydum on beş tane futbolcu daha hızlı bir şekilde inceleyebilirler. Çünkü şu an tek gözlemci var ve her gün en fazla iki futbolcu inceleyebiliyorlar. Bu şekilde e, futbolcu bulmamız biraz sıkıntı olur.